Şükre de şükrümüz kalmadı.
Ama yani bu böyle devam etmez ya.
Ben yirmi beş sene çalıştım bu devlete. Hizmet ettim. Köpek gibi de çalıştım. Sabah sekiz, akşam sekiz. Aldığım maaş iki buçuk lira.
seksen metrekare beş bin lira olur mu? Ben bir öğrenciyim. Bir odada dört kişi kalacaksam sıçarım okumaya.
Kalkıp saraydaki adam evinin çatısı akan adamın halini anlayamaz.
Ama vergisini aldığı zaman da hakkıyla alacak, hakkıyla dağıtabilecek. Bu sistem oturursa hiç
Abi bin yetmiş birde mi yaşıyoruz? Moğollar mı yönetiyor bizi?
Bak şöyle bir problem var. Bu adamlar geldiğinde, yani herhangi şu an hükümetteki bu adamlar fakirdi. Şu an bu adamlar çok üst düzey. Bazı birimlerdeki insanların maddi durumları çok yüksek. Haliyle kendi servetini korumak için bazı kanunlar kendisine göre esnetilmiş durumda.
Kuyruğu görmedim.
Tamam abi, görmeyelim işte bir daha.
He.
Can abi beni dinle.
Tamam, tamam abi buyur.
Ben gördüm. Ben gördüm, evet.
Ben bunu düşüneceksem, ben dış güçleri düşüneceksem, ben bu problemlerle meşgul olacaksam, onlar insin ben geçeyim oraya.
Ama senin sayen senin
Tamam mı abi?
Bu kadar bolluk gördün mü sen hiç?
Nerede bolluk var amca?
Mazot yirmi yedi lira, trafik kilit.
Mazot olmuş yirmi altı lira, arabaya geç geç.
Kilit.
Ne yapsın? Evde mi otursun?
Abi yani bu
Ne yapsın?
Kahve kırk lira, yer bulamıyorsun.
İşine git.
Künefe yüz lira, yer bulamıyorsun.
yer bulamıyorsun dediğin ne ya? Gözünü seveyim.
Ya o senin benim dinim, ben gidip de oturabiliyor muyum?
Allah aşkına git o kahveye. Bak bakalım ben niye yer bula- bulabiliyorum? Allah aşkına gittiğimde ben ya ben o kahveye gidemiyorum ya.
Dolu git bak gör.
Ben üniversite öğrencisiyim.
Amca bak, yirmi beş sene çalıştım köpek gibi.
Bak evin kirası iki bin beş yüz liraya. Bir artı bir her ya yazık gün abi sekiz yüz elli lirayla iki bin beş yüz lira arasındaki farka bakabiliyor musun ya?
Her tarafta bolluk var. Bu kadar
Abi nerede?
Nerede var ya
yokluk
Abi şöyle bir şey.
bolluk?
içinde bu kadar bolluk var.
Bak açık büfeyi dizmişler abi oraya.
Nasıl gözünüz görmüyor sizin? Nerede bolluk var ya?
Kilit her taraf, trafik kilit.
Abicim bak.
Ablam bak şu bir gerçek.
Hayır.
Eskiden fakir,
Hiç
Hayır, eskiyi karıştırma.
orta, zengin vardı.
Eski bitti.
Bak eski orta, şimdi orta yok.
iki bin yirmi üçe gümbür
Hiç
Zengin iyice zengin, fakir iyice fakir.
gümbür çıkacak AK Parti. Bu kadar basit.
fakir bitti.
iki bin yirmi üçe çıkan
Fakir fakir
Ayrı mesele.
top sesleri olacak.
bitti. Fakir fakirin de oldu.
Eskiye nazaran fakir olan yardım şu andaki yardım kadar yok.
Ne yardımı
Abi
Sen ihtiyacın olduğu zaman istediğin yerden sana belediye bakıyor, valilik bakıyor.
yardım? Yardım etse ne olur ki? Kira oldu üç bin lira. O dört bin lira
Vermiyor mu?
Abi vermesin gözünü seveyim, artık şurayı toparlasın biz kendimiz alalım.
asgari ücret alan ne oldu?
Niye vermesin bak, ihtiyacı olana
Abi bak şuraya bir açık büfe diziyorlar. Şuraya bir açık büfe diziyorlar. Karnı aç olanlar biziz.
ihtiyacı olana veriyor.
Bizi ama içeri almıyorlar.
Araştırıyor, diyor ki senin ihtiyacın var mı? Sana her şeyi veriyor. Vermiyor mu?
Vermiyor abi, veriyorsa biz niye bu haldeyiz?
Ya arkadaş sen geçmiş dönemde hastanelerde yaşadığın sıkıntıları biliyor musun?
Neyi verir?
Geçmiş dönemi geçtik bak şu an.
Ben hala bak üç aydır randevu arıyorum.
Ya hayır bak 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 hayır.
üç aydır.
Hayır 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 kesinlikle bak abi.
Yorumlamaman lazım.
Hayır.
O zaman şöyle, şurada araba sana çarpmadığı için her burada durup diyor, diyor musun ben şükrediyorum. Neymiş şurada araba çarpmadı, şurada biri beni vurmadı. Buna mı sevinelim?
Ya ben şükrediyorum, arabam
Ne diyoruz? Orada biri beni vuramasın.
Şükürle iş olmuyor. Artık şükrede şükrede şükrümüz kalmadı.
Şurada biri bana çarpmasın. Ama yani bu böyle devam etmez ya.
Ben yirmi beş sene çalıştım bu devlete. Hizmet ettim. Köpek gibi de çalıştım. Sabah sekiz, akşam sekiz. Aldığım maaş iki buçuk lira. İki buçuk lira.
Para mı yani bu? Benim kiram iki bin beş yüz lira.
Ben kira vermiyorum.
Geçinilebilir mi iki buçuk lirayla?
Ben kira vermiyorum.
İki buçuk lirayla imkansız.
Para mı bu? Abi ekmek dört liraya,
İki buçuk lira alıyorum.
Ona şikayet ediyor ama.
yoksulluk sınırı yedi bin beş yüzü buldu ya.
İki buçuk lira alıyorum. İki bin beş yüz lira
yedi bin beş yüz liraya.
Ablama sor bakalım. Şu anda herhangi bir hastaneye gittiği zaman kapıdan çevriliyor mu?
Şey, ben üç aydır randevu alamıyorum diyorum.
Abi herhangi bir hastaneye girdiğinde
Kalp hastasıyım. Ben üç aydır randevu alamıyorum.
doktora giremiyorsun ya. Kapıdan çevrilmiyorsun, doktora giremiyorsun ya.
Alamıyorum. Doktora gitmeyi bırak, randevu alamıyorum ya.
Gelmiş abi diyorsun ki yok şöyle yok böyle.
Böyle bir şey yok.
Abi sen gurbetçi misin?
İşsizim. İşsizim.
Gurbetçi misin?
Yok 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 yok, buranın yerlisiyim ya.
Yok mu değil mi?
Burada burada bak.
Ya
Oh sana.
Abi geç onları ya.
Benim benim oğlum yirmi beş yaşında evlendiremiyorum.
Abi geç onları.
Vallahi evlendiremiyorum.
kızımı evlendireceğim, param yok.
Abi gel bana hayallerimi ver.
Kızımı evlendireceğim.
Gel bana hayallerimi ver ya. iki milyon lira olabilir mi ya bir ev?
Var benim de hayallerim.
Abi işte biz bunu diyoruz bak.
Ama aç bak.
Abi bak şöyle bir problem var. Senin de hayallerin var, benim de var.
Bak canım tulumba tatlısı çekti.
Ama bak uygulanması veya daha kötü günlerin olması bizim hayallerimizin söneceği anlamına gelmiyor.
Bak bak. Canım tulumba tatlısı çekti.
Ama ben bile ben
Alamadım.
Senin durumu
götüremiyorum.
Alamadım. İki buçuk maaşla olmuyor.
kabullen, bak senin durumu kabullenmen, bak senin durumu kabullenmen benim de kabulleneceğim anlamına da gelmiyor.
Şimdi bak. Şimdi bak şunu şart tartışabiliriz.
Bak gençlere yazık ediyorsun.
Ben hayat standartlarımın yüksek
Gençlere.
Bak şunu
olmasını istiyorum. Bak abi
Gençlere.
tartışabiliriz. Bak. Şu anki bak
şunu ama
Sırayla konuşalım.
memnuniyetsiz bak memnuniyetsizlik olabilir. Ben de her şeyi tasvip etmiyorum.
abi o zaman lütfen şu her şeyi tasvip ediyormuş gibi durmayın.
Onaylamıyorum. Bak o ayrı mesele. Ama ama senin söylediklerine karşı başka bir alternatifimiz var mı?
Var.
Söyle.
Var abi, oyunu kullanmayacaksın ya, tepki göster.
Var.
Kullanmayacaksın.
Kullanın ya.
Abi bak. Abi bak sen sen böyle yaparsan, sen de tepkini koymazsan bak yine git oyunu kullan, yine şey yap.
Kullanmazsan ne işe yarar?
Ama birileri burada derdini anlattığı zaman sen baskılarsan, ben baskılarsam, öbürü baskılarsa bu tepki dile gelmiyor.
Hayır. Bu öyle değil.
Bak abi baştakiler, bak ben gidiyorum ders veriyorum, tamam ben matematik öğretmenliği okuyorum, gidiyorum ders veriyorum.
Bak.
Çocuklarına veriyorum. Her bir çocukla nasıl MacBook Pro'lar olabilir ya? Ya düşünmüyor musunuz bu rakamlar nasıl geliyor diye?
Ben de ben bak.
Abi bir yerde bak ben adama soruyorum, diyorum ki bana anlat bu hani ya zenginliğin sırrı ne? Diyor ki biriyle tanışırsın hayatını değiştir. Bu cümle mi sence? Bu ne demek biliyor musun? İhaleleri bir yerde sen de kitlersin demek.
Selamun aleyküm demek. Bu, bu demek.
Yani bir yerde sen de ihale... Ya şimdi sen burada bu tepkiyi dile getirmezsen, bak sen bu tepkiyi dile getirmezsen
Gel gel sen konuş.
Özür dileyerek.
yarının vizyon severleri olarak bak yarın bir gelecek bırakmıyorsun. Yani ne oluyor? Bak şurada bir ev soruyorsun beş bin lira, iki artı bir. Ne demek ya? iki, seksen metrekare beş bin lira olur mu? Ben bir öğrenciyim. Bir odada dört kişi kalacaksam sıçarım okumaya. Yani ben bir odada dört kişi kalacaksam niye okuyorum? Git Mimar Sinan K Y K yurduna bak, erkek öğrenci yurdu dört kişilik odalar. Ve bunu diyorlar ki beş yıldızlı otel gibi. Hangi beş yıldızlı otelde dört kişilik oda var? Neymiş? on beş metrekareye dört kişiyi sığdırmışlar. Abi bak üniversitelere git, yine aynı problemler. Öğrencilerin yemekleri üç lira, çıkan yemekler zıkkım gibi.
Evet.
Abim özür dileyerek bölüyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Kusura bakmayın bölmezseniz.
Abi ben haklıysam
Bak bölmezsen abi özür dileyerek söylüyorum. Şimdi ben şu anki yönetimi savunmuyorum veya muhalefet partisi de savunmuyorum. Ama X partisi de olsa, A partisi, B partisi, hangi parti olursa olsun gelecek durum aynı durumdur. Olacak şey aynı şeydir. Olması gereken nedir biliyor musunuz? Olması gereken bu yönetim biçiminin değişmesidir. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Kalkıp saraydaki adam evi evinin çatısı akan adamın halini anlayamaz. Önemli olan nedir biliyor musun abi? Şimdi mesela gidiyorsun, tamam mı? Serbest piyasa. Herkes kafasına göre bir ürüne bir fiyat koymuş. Bu devlete bağlı olacak. Devlete bağlı olacak. Ne olacak? Bunun fiyatını insanın, halkın bütçesine göre bu fiyatları devlet belirleyecek. Nedir? BEDAŞ'tır, ondan sonra İSKİ'dir falan. Bunlar özelleşmiş durumda. Bunlar özelleşmeyecek. Bunlar kurumsal olup devlete bağlı vaziyette kalacak. Çünkü neden? Şimdi mesela ben ne yapıyorum abi? Bu, bu benim şahsi şahsi binam, öyle değil mi?
Bu benim şahsi binam. Ben bunu mesela işçime istediğim kadar maaş veririm. Ama nedir bunun bir stabil mesela ne diyoruz? Asgari ücret diyoruz, öyle değil mi? Asgari ücret. Brüt diyoruz, net diyoruz. Yani o netin altında veremez. Bu neden? Çünkü yasa budur. E şimdi mesela siz elektriği özelleştirirseniz, suyu özelleştirirseniz adam size kafasına göre fiyat çıkartır. Nedir siz mesela elli liralık e, bir enerji harcamışsınızdır, enerji sarf etmişsinizdir. Müsaade eder misiniz abla? elli liralık bir enerji sarf etmişsinizdir. Size bir geliyor, yok işte kayıp kaçak bedeli, yok işte ben sana enerjiyi getirirken bu kadar bu kadar işte enerji kaybettim. Ya tamam, bu kadar enerji kaybettin ama bu benim problemimde olan bir şey değil. Veya sen bu kadar enerji kaybettiğini bana nasıl ispatlayabilirsin ki? Bana elli lira daha üstüne koyarak yüz lira olarak bana...
Ne düşünüyorsun abi? Gel konuş dediğin arkadaşın söyledikleri hakkında.
Ya arkadaş heyecanlı geldi, konuşmak istedi ondan dolayı.
Abi. Abi.
Ya şimdi arkadaşın demek istediği tam anlıyorum yani her şey devlet tekelinde.
Hak veriyor musun, vermiyor musun?
Abi şimdi devlet yönetiminde öyle bir şey yok ki ama bak arkadaş daha iyi bilir.
Abi devletçi bir
Devlet
Vermiyorum.
politikada olmak lazım.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir problem var. Yani
vergisini alır. Ama vergisini aldığı zaman da hakkıyla alacak, hakkıyla dağıtabilecek.
Abi bin yetmiş birde mi yaşıyoruz?
Bu sistem oturursa hiç kimse yani örnek söylüyorum.
Moğollar mı yönetiyor bizi? Gözünü seveyim. O vergisi, bu vergisi, A vergisi, B vergisi.
Adamın beş yüz milyar vergisi var. Bir gidiyor selamun aleyküm vergi siliniyor, iniyor yüz milyara.
Vergi, vergi, vergiden gözünü açamıyorsun ki sen.
Bunun olmaması lazım.
Yani.
Peki bunu kim yapacak? Kim yapacak bunu?
Abla şimdi bak sen şimdi bak benim arabam yok.
Kim yapacak? Kim?
Araba olan zam geldiği zaman şu caddede kontak kapatsınlar bak ne oluyor.
Abi.
Biz konuşuyoruz icraat.
bir dakika ben bir şey demek istiyorum.
Onlar.
Abi ben bir şey demek istiyorum.
Abi üretim olacak, sanayi olacak, hayvancılık olacak.
Şimdi abi bak. Abi. Abi. Bak şöyle bir problem var. Bu adamlar geldiğinde yani herhangi şu an hükümetteki bu adamlar fakirdi. Bu adamlar fakirin yanında durması gerekiyordu. Kendileri de biraz bir şeyler kazansa. Şu an bu adamlar çok üst düzey. Bazı birimlerdeki insanların maddi durumları çok yüksek. Haliyle kendi servetini korumak için bazı kanunlar kendisine göre esnetilmiş durumda. Şimdi bu adamların, bu baştakilerin değişmesi gerekiyor. Yeniden tekrardan fakir insanların gelmesi gerekiyor ki tekrardan fakir de beraber kazanabilsin. Çünkü çok yüksek rakamlar dönüyor.
Rica etsem.
Bak abi şu an saray var. Bak şu an bir saray var. Abi giderleri, giderleri belki bir ilçenin gideri kadar. Yani tabii ki
Abim bak, bir saray varsa ortada.
Başa geçen kim yemeyecek?
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
bu her zaman böyle olacak.
Abim.
Mutlaka birileri yiyecek ama birilerinin yirmi yıl başta durmaması gerekiyor.
Ya sen sabahtan üniversite okuyordun.
Çünkü
Peki oy vermemek çözüm olur mu?
Bir dakika. Ben okumamışım.
abi bence bence insanların şu an yapabileceği, hani şu kararsızlıkta kaldım diyorlar ya.
Gel gel. Bir saniye röportajı. Bir saniye kardeşim.
Abi
Adam okumuş. Anlatıyor anlatıyor. İyi dinle. Üniversite okumuşsun. İyi dinle.
Tercüme konuşsun.
Bir dakika.
Tercüme.
Ben sana kadar iyi biliyorum. Sen kaç yağı, yağı, kuyruğu yağı görmedin.
Bak.
Kaç yağı koy. Bir saniye kardeşim.
Bir dakika.
Bir saniye bir.
Bir dakika, ben sana şunu açıklayayım.
Ya bir saniye dinle.
Tamam anlat abi.
Bir saniye bir dinle. Zaten dürbün asgari ücretin. Kaç ya, kuyruğu görmedin.
tamam abi görmeyelim işte bir
He.
Bir saniye. Bir saniye bir beni dinle.
daha.
Ben gördüm.
Tamam, tamam abi buyur.
Ben gördün mü?
Ben gördüm, evet.
Bir saniye bir lafınızı bitirelim.
Ben gördüm de ne oldu?
Demirel'in sen onu Ecevit Y- Yemedin, yanlışları yedin.
He. Ne vardı o zaman? O zaman Kıbrıs
Peki bir
Kemal Devriş bir
Savaşı vardı.
saniye ben bir noktaya
saniye.
O zaman
değineyim. Bir saniye.
Kemal Devriş'te kafa kaynakları
savaştaydık amca, savaşımız vardı.
Dayı ben bir
çektin.
Abi tamam sus.
noktaya değineyim. Bir şey.
Yine yine bu adam
Eski
Arkadaşlar
iyidir ya.
kapatın artık arkadaş.
biz bir noktaya değineyim. Bir dakika susun.
Yok gaz kuyruğu, yok bilmem ne kuyruğu.
Ya ben bir değineyim. Lütfen. Şimdiye kadar iyiydi de şimdi mi kötü oluyoruz ya?
Evet abi işte bunu
Niye
Şimdiye kadar ne?
anlatamıyoruz.
oluyoruz?
Şimdiye kadar nerede
Abi niye oluyoruz?
Niye oluyoruz
kötü?
İşte ekonomiye bak niye olduğunu göreceksin.
kardeşim? Peki sen hep bunu içeriden arıyorsun. Niye hiç dışarıdan aramıyorsun?
Abi dışarıda araya bak bizim bizim problemimiz değil bu.
Niye aramıyorsun? Adam adam her şeye zam yapıyor, devlet yapıyor.
Abi bak bak.
Ya devlet yapmıyor kardeşim.
Abi ben sana şöyle söyleyeyim. Bak abi ben sana şunu söyleyeyim.
Özel sektör yaptığın zaman sen ne yapıyorsun?
Niye özelleştirdi o zaman?
Abi şimdi ben ben bir şey söyleyeyim.
Özelleştirmeseydi.
Abi devlet başındakiler eğer görevini icra edemeyecekse devlet başındaki niye orada ki? Ben bunu düşüneceksem, ben dış güçleri düşüneceksem, ben bu problemlerle meşgul olacaksam.
Kardeşim.
Ya diyelim ki bak ben öğrencilik yapıyorum. Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Benim tek işim ne? Ben öğrenciliğimi yapmaya devam ederim. Eğer ben Amerika'yı düşüneceksem, eğer ben dış devleti düşüneceksem onlar insin ben geçeyim oraya.
Ama senin sayen, senin düşüncelerini başkasına gidiyor kardeşim.
Tamam mı abi?
Senin yurt dışında ne işin var o zaman? Ha, koy.
Abi işte ben benim bak yine demek istediğim şey bu.
Abi bu konuşmakla olmaz.
Bak yine demek istediğim şey bu.
Bak. Şurada şurada bak her, bak şu şu çevrede bak herkesin durumuna bak.
Abi işte evet.
Üstü başı yırtak olan var mı?
Abi üstü başı yırtık olmayan var mı?
Ben bunu alıyorsam durumum demek iyidir kardeşim. Sen böyle giyiniyorsan iyidir.
Abi senin durumun iyi. Senin durumun iyi.
Kimse şikayet etmesin.
Senin durumun iyi.
Çıplak mı gezelim?
Biz diyoruz ki
Bakkaldan alıyorum kardeşim.
Bu nasıl bir zihniyet ama? Çıplak
abi
Bakkal yapıyor zamı bakkal.
mı gezelim?
abi ha işte onu diyoruz.
Devlet yapmıyor. Özel sektör yapıyor.
O zaman devlet görevini icra etmek zorunda.
Ya devlet yapıyor kardeşim. Gene arkan dönüyor yapıyorsun.
Abi devlet görevi e,
Bir dakika ben bir şey söyleyip gideceğim abi. Müsaade eder misiniz?
Arkadaş bekliyor. Söyle, söyle abi.
Abim gaz kuyruğu, yağ kuyruğu işte cartı curtu bunlar söyleniyor. Bunlar inkar edilecek şeyler değil. Yalnız şöyle bir durum vardı. Kıbrıs harekatı vardı o zaman. Dediler ki eğer Türk askeri Kıbrıs'a girerse size ambargo uygularız. Allah'a çok şükür orası bizim toprağımız, tamam mı? Kıbrıs'ta bir Türk beldesidir. Orası da bizim toprağımızdır. Orayı da işte Ruma'dır, Yunan'adır bırakamayız. Biz o zaman şerefimizle girdik. Allah Allah'a çok şükür muvaffak olduk. Çıktık. Ondan sonra ambargo uygulandı. İşte gaz kuyruğu da oldu, tüp kuyruğu da oldu. Ama şu anki olan zamlar, şu anki olan zamlar sadece fırsatçılıktır. Başka hiçbir şey değildir.